Herkese merhaba. Ethem Kocabaş'la Evde beş dakika adlı yeni bir kaydımızda daha beraberiz. Bugünkü videom biraz beş dakikayı aşacak. Çünkü sizinle paylaşmak istediğim konu biraz derin ve videomun sonunda izletmek istediğim başka kayıtlar olacak. Biraz zamanda da yolculuk yaptıracağım. Aslında çok e, sevdiğim değerli sanatçımız, oyuncu ve değerli bir edebi insan diyebileceğimiz Savaş Dinçel'den de bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Konumuz fikir aşılamak. Fikir aşılamak, beynin zihinsel mimarisinde yapı taşları oluşturmak. Fikir aşılamak aslında nasıl başlar biliyor musunuz? Bir çocuk dünyaya geldiğinde onun ismini koymakla başlar. Aslında bugün sahip olduğunuz isimler, sizin seçmediğiniz ama sevdiklerinizin sizin adınıza seçtikleri bir fikir aşılama hamlesidir. Başlangıcı buradan gelir bu işin. Sosyal çevre, arkadaş çevreniz, aldığınız eğitimlerin hepsi birer fikir aşılamadır. Fakat bu fikrin beyinde nasıl kayda girdiği çok önemli. Bir çocuk için annesi ve babası süper kahramandır. Onun annesi belki bir Wonder Woman, babası da Hulk'tur. Ama çocuk kendini Süpermen olarak görür. Bir gün pazardan geldiğinde annesi babası ellerinde şöyle bir beş altı poşetle yorulduklarında ve biri diğerine hanım ya da bey bana lütfen yardım et, kollarım koptu dediğinde beş poşetle yorulduğunu gören çocuk asla bir arabayı kaldıracağını hayal etmez. O noktada biter o. Ne der? Ben bir Süpermen olarak benim süper kahraman olan anne babalarım beş poşetle yoruluyorsa altı poşeti taşırım, yedi poşeti taşırım der. Aslında burada farkında olmadan bir fikir aşılama, yani yeterlikle ilgili bir fikir aşılama var. Ama bugün Covid on dokuzda da bir başka fikir aşılama geldi. Ne geldi? Evet, bu Covid on dokuz yaşlıları daha çok etkiliyor fakat İtalya'da yüz iki yaşında biri, bir yaşlı bayan iyileşti. Peki baktığımızda burada karşımıza ne geliyor? Evet, demek ki sahiplendiğimiz kavramlar tam gerçeği yansıtmaya da bilir. Evet, yaşlılar bu konuda bağışıklık sistemlerinden dolayı etkileniyorlar ama zihinsel ve bedensel sağlıkları güçlü olduğu müddetçe de kaderlerini, hayatlarını değiştirebiliyorlar. Yine bir başka fikir aşılama örneğine gidersek, çocuk çok yaratıcıdır özünde. Hayal kurar, kurcalar, karıştırır. Ee, eski tabirle birazcık böyle yaramazdır. Aslında ben kelimelere takılırım biliyor musunuz? Yaramaz, işe yaramaz da yaramaz demek çünkü. Yani hani bazen yazıyor ya orada burada danışma, danışma, bir taraftan bana gelip bir şey sorma demek gibi. Ama bu çocuğun içindeki bu yaratıcılık, bu enerji, akıllı ol, uslu ol, Diyerek bastırılmaya başlanır. Çünkü aslında burada akıllı ol, uslu ol, artık büyüdün, adam oldun, gerçekçi ol da bir fikir aşılıyor. Hangi fikri aşılıyor? Yaratıcılığın bastırılması fikrini aşılıyor. Yine insanlar muhteşem canlılardır. Hepiniz öylesiniz. Belirli alanlarda yetenekleriniz var. Kiminiz müzikte, kimi zaman çizimde, kiminiz iyi bir yemek yapabilirsiniz, kiminiz iyi sporun belli bir dalıyla etkileşebilirsiniz. Bakın olimpiyatta yüzlerce dal var. Yani çekiç atan gülle atmıyor, gülle atan cirit atmıyor, cirit atan disk atmıyor. Yani nasıl olsa bunların hepsi atılıyor, ben hepsini atayım demiyor. Çünkü farklı yeteneklerdir. Ama nasıl bir fikir aşılanır? Matematikte iyi değilsen, zeki değilsin, yanlış bir fikir aşılamadır. Dolayısıyla insanları tek bir bakış açısıyla sınıflandırmaktır asıl fikir aşılamak. Bakın, dahi kavramını hayatım boyunca kullanmamayı tercih ettim. Çünkü birileri dahi ise diğerleri ne oluyor ki? Oysa ki üst düzey beyin performansına sonsuz bağlantı kurma potansiyeli olan insanların hepsi özünde bir dehaya sahiptirler. Aslında Covid on dokuzda bize bir fikir aşılıyor. Ama sizin bu olaya nereden baktığınıza bağlı bu fikrin ne olacağı. Eğer siz bu olaya ölüm korkusu, hayatta kalma endişesi olarak bakarsanız olumsuz bir fikir aşılıyor. Ama siz bu olaya kendini bilme, artık değişme, bugüne kadarki hayatını sorgulama, geleceği yapılandırma ve düşünme zamanı olarak bakarsanız da farklı bir fikir aşılamış oluyor. Tabii Albert Einstein şöyle söylemiştir. Kırsal kesime çekilip kendimi dinlediğim kadar yaratıcılığımı üst düzeyde besleyen başka anlar yaşamadım demiştir. O yüzden aslında Covid on dokuzda yaratıcılıkla ilgili bir fikir aşılıyor. Çünkü evde zamanı kullanmak için hepimizin yaratıcılığa ihtiyacı var. Tabii burada neye dikkat etmeliyiz? Medya çok önemli bir fikir aşılayıcısıdır. Yani medyada izlediğimiz programlar, izlediğimiz diziler, izlediğimiz açık oturumlar vesaire hepsi belirli kavramları verirler bizlere. Ama burada kendi akıl süzgecimizden geçirerek burada bunları belli yerlere oturturuz. Özellikle şu dönemde motivasyona, güçlü bir bağışıklığa ve pozitif psikolojiye ihtiyacımız olan bu dönemde mümkünse sizi aşağı çekecek, negatif boyuta götürecek olan programlar ve müziklere birazcık daha dikkat etmenizde önemli bir fayda olacağını düşünüyorum. Savaş Dinçel'e dönersek, sevgili Savaş Dinçel'le Boğaz'da bir kafede oturmuştuk. Çok sevdiğim Sunay Akın'la beraber gerçekleştirdiğimiz Hep Çocuk Kaldık adlı bir projeyle kendisiyle bir araya gelme şansımız olmuştu ve bana enteresan bir şey söylemişti. Şimdi önce bir onu paylaşmak istiyorum sizinle. Savaş Dinçel bana demişti ki, İkinci Dünya Savaşı'nın bombardımanı sırasındaki karartma gecelerinde ben çocuktum. Ve dışarıda sirenler duyulduğunda, her yer karartıldığında annemle babam bundan çok olumsuz etkilenmemem için karanlıkta oyunlara dönüştürüyorlardı. Evde birbirimizi bulma ya da saklambaç oyunlarına ve o karartma geceleri bende bomba düşecek mi ya da ölecek miyiz gibi bir korku beklemek yerine bir oyuna dönmüştü. İşte burada aslında anne ve babası orada farklı bir fikir aşılama yapmış. Bilinç dışında korkuya dönmesinin önünde engel olmuş. Nikola Tesla da aynı şeyi söylüyor. Fikir bir frekanstır çünkü düşünce bir frekanstır. Frekansınızı ayarlayın diyor. Peki ya hayal kurmak? En büyük fikir aşılayıcı hayal kurmaktır. Tarihin bildiği en büyük fikir aşıyıcılardan biri Jules Verne'dir. seksen günde devre alem, denizler altında yirmi bir fersah, aya yolculuk. Düşünsenize yüz yıl önce atom denizaltısından ya da e, NASA'nın çalışmalarından bir fikir aşılıyorsun. Ve o kitapları, Ay'a Yolculuk kitabını okuyan daha sonra NASA'da çalışıyor ve uzay çalışmalarını yapıyor. O halde sizin de bugün kendinize önemli bir fikir aşılamanız gerekiyor. seksen yaşında ne yapacaksınız? Neredesiniz? Boş verin iki bin yirmi bir yılının fikrini aşılamayı. Gelecekte varmak istediğiniz nokta neresi? Bunun hayalini kurmanın tam zamanı. Önemli olan zorlukları ötelemek değildir. Önemli olan zorlukları büyütmek de değildir. Önemli olan zorlukları ortadan kaldırmaktır. Sevgi ve sağlıkla kalın lütfen.